Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, geldik Ekim ayının 24-30 Ekim haftası eril ve dişil enerjiyi neler bekliyor bir bakalım bakalım 24-30 Ekim haftasında. Şimdi biliyorsunuz eril ve dişil enerjiyi ben haftalık konuşturuyorum ve bir hafta içerisinde eril enerjinin dişille ilgili ya da dişil enerjinin erille ilgili neler yaşayacağına ya da neler olacağına dair mesajlarınızı vermeye çalışıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi öncelikle 24 ve 30 Ekim aralığında, yani 24-30 Ekim aralığında bakalım eril ve dişil kolektifimi neler bekliyor? Her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı tabii ki siz canım gönül dostlarıma niyet alarak şöyle bir kesiyorum ve tabii ki her zaman olduğu gibi şöyle bir rezone olmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Şimdi eğer ki siz bir eril enerjisiniz, önce kendinizi, sonra aklınıza, kalbinizde, niyetinizde olan dişil enerjiyi niyetinize alıyorsunuz. Eğer ki siz bir dişil enerji iseniz önce kendinizi, sonra aklınızda ve kalbinizde olan eril enerjiyi niyetinize alıyorsunuz. Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu da lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımları sevgiyle alın, kabul edin. Eğer ki daha bireysel, ben daha özel, kendime ait yanıtlar arıyorum diyorsanız da 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan lütfen yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Eğer ki ilk kez benim kanalıma denk geldiyseniz de lütfen kanalıma abone olarak, bildirimleri açarak, yorum ya da beğeni bırakırsanız da daha da mutlu olurum tabii ki. Bizlerin enerjisinde dahil olabilirsiniz. Evet, hadi bakalım şimdi ne yapıyoruz? İlk etapta içimden bu hafta dişil enerjiler geçti.
Bakalım bakalım 25 Ekim Akrep Burcu'ndaki güneş tutulmasının da etkisiyle eril ve dişil enerjiyi bu hafta neler bekliyormuş bir bakalım bakalım. Evet, niyetlerimizi aldık. Bakalım bu hafta için neler olacakmış. Ben de merakla bekliyorum açıkçası. Evet, şimdi bakalım eril enerjilere niyetimizi alalım. Tabii ki burada kolektifime ve niyetindeki kişilere niyet alıyorum biliyorsunuz. Evet, bakalım. Şuradan da alalım. Tamamdır. Evet. Şimdi kartlarımızı seçtim. Şöyle dişil kolektifimin şöyle koyalım gözüksün. Burada dişil enerjiler. Burada da eril enerjiler. Evet. Şimdi dişil ve eril enerji için o zaman bir de ne yapıyoruz? Ortak ilişki kartımız vardı. Şimdi ben ortak ilişkiyi bu hafta hissi tercüman destesinden seçmek istedim. Hani şu bizim uçan destelerden. Bakalım bu uçan desteler, bu destenin adı uçan deste kalacak galiba en sonunda. Evet, şu bizim uçan destelerden alalım bir mesaj. Ortak ilişki kartı istiyorum. Burada hem eril enerji için hem dişil enerji için ortak bir karta niyet alıyorum. Ve diyorum ki 24 Ekim 30 Ekim haftası için bakalım ortak enerji kartı, ortak ilişkiye bağlantılı kart ne gelecek? Şimdi tabii ki hemen ben kartlarımı hazırlamıştım. Ah, burada şunu da alayım. Karıştırmıştım çünkü bu kartlarımın hepsini bakıma girmeden önce bu hafta için niyetledim canım gönül dostlarım. Şöyle, o yüzden hemen sizleri bekletmek istemiyorum çünkü. Evet, şöyle kartlarımızı seçiyorum bu hafta. Evet, bakalım bu hafta için gelen mesajlar neler olacak. Hemen dişil enerjinde kartlarını seçelim. Bakalım. Evet. Tamamdır. Şimdi şöyle alalım kartlarımızı. Bakalım. Hazır mısınız? Canım gönül dostlarım. Evet. Önce dişil enerjilerle başlamak istiyorum. Bakalım.
Oo, çok güzel. Benim minnoş kelebeklerim, siz aşık mısınız? Siz aşk mı yaşıyorsunuz? Siz aşık mı oldunuz? Bak, aşkla geldiniz, aşk. Bu hafta benim minnak kelebeklerim aşk yaşıyor. Dolu dolu aşk yaşıyor inşallah. Aa, tabii ki yaşar. Eril enerjilere baksanıza. Eril enerjilerde siz de aşağı kalmıyorsunuz yani. Evet, çok iyi. Bu arada ben bugün bir bireysel danışman, ay çok güzel bir şey yaşadım ben bugün arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istiyorum. Ben tabii ki benim işim doktor gibi yani. Hani bizim işimiz sır üzerine kurulu. Asla ve asla. Zaten ben hatırlamam da, benim bireysel danışmanlarım çok iyi bilir. Ben öyle kolay kolay kimseyi hatırlamam yani, unuturum. 10 kere gelsin her seferinde de sorarım sen bana daha önce geldin mi diye. Çünkü gerçekten çok yoğun çalışıyorum ve çok insanla haşır neşir olduğum için unutabiliyorum. Ama bugün gerçekten çok özel bir şey yaşadım. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bir erkek danışanım benim çok sıkı takipçim. Ve aslında tamamen iş odaklı, işiyle odaklı bir bakım için geldi bana. Ve çok şükür bin şükür maşallah subhanallah diyeyim. Güzel giden de bir evliliği var ve uzun süreli de bir evlilik, yani 20-25 yıllık bir evlilik. Ve benim videolarımdan sonra özellikle hani böyle bazı böyle eril enerjilere hani böyle minnak minnak dokundurmalarım var ya, özellikle ablacığım dedi, yani o söylemlerinde de o kadar dedi bana dedi hani ilham verdi dedi, o söylemlerinden yola çıkarak dedi eşime karşı daha farklı davranmaya başladım falan dedi. Ve hatta eşine de benden bahsetmiş işte, o da dikkat edince hani nasıl oldu sen böyle davranıyorsun falan. Çok hoşuma gitti. Yani o kadar mutlu oldum ki, ne kadar güzel. Yani burada binlerce kişinin içinde bazı insanların hayatına dokunabiliyorsam ve güzel ve özel dokunabiliyorsam ne mutlu bana. Gerçekten çok mutlu oldum. Bunu böyle sizlerle de paylaşmak istedim. Yani düşünsenize hani sadece sırf bunu da söylemesi benim için büyük bir mutluluk sebebi oldu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Hadi bakalım. Evet, bu arada gene böyle hani böyle yazan olursa işte ay çok konuştun da öfte hadi artık fala geç de falan gibi böyle absürt absürt, abuk sabuk apır sapır konuşanları direkt engelliyorum. Ona göre yoruma yazsın. Engellemek istiyorsa, engellenmek istiyorsa yazabilir yani. Engelliyorum, direkt blokluyorum yani öyle apır sapır konuşanları. Haberiniz olsun. Burası benim kanalım. İsterim konuşurum, istemezsem bakmam. Hadi bakmıyorum, ne yapacaksın? Hadi bakmıyorum, ne olacak? Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın söyle, benim kanalım. İstersem 2 saat oturur sohbet ederim şimdi. Kime ne? Kime ne? Rahatsız oluyorsan git kardeşim yani.
Gene geçen birisi yazmış. Çıldırdım ya. Ay öf, ne kadar çok konuşuyorsun, yeter. Fala geç. Hayırdır? Babanın çiftliği mi burası? Sen kime emir veriyorsun? Hayırdır? Ya arkadaşlar, ben saygısızlığa, hadsizliğe dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Anlatmayacağım diyorum. Bu sefer diyorum, bu sefer bir şey görürsem kesinlikle anlatmayacağım diyorum. Anam beni dürtüklüyorlar, inadına yazıyorlar, inadına. İşte o bir kişi beni sinir etmeye yetiyor. Ama tabii ki ben sinir olmuyorum şu anda. Çok mutluyum çünkü. Hadi bakalım. Evet sevgili dişil kolektifim, hazır mısınız? Evet, bu hafta bakın sizi yoran, bezdiren, bıktıran eril enerjiyle ilgili. Artık elim kolum bağlı, çaresiz kaldım, yoruldum, bezdim, bıktım, yeter dediğiniz hırs ve kıskançlığa dair bir konuyla ilgili rahatlamaya gidiyorsunuz. Hani nasıl rahatlamaya gidiyorsunuz? Şimdi eril enerjiyle bağlantılı özellikle bu konuda sizin kıskandığınız, sizin hırs yaptığınız bir konuda eril enerjiden size gelecek bir güzellik var. Ha bu güzellik nedir? Sizi ikna edebilir. Sizin aslında bu şekilde hani kıskanmanıza gerek olmadığına dair bir şeyleri ispat da edebilir. Yani sadece iknayla da kalmayabilir. Ayrıca yine eril enerjiyle bağlantılı kendi ailenizde ya da eril enerjiyle bağlantılı, hani onun tarafındaki ailesi olur, annesi, babası, çoluğu, çocuğu, neyse artık kimlerle, hadi arkadaşları da olabilir. Kimlerle bağlantınız varsa eril enerjiyle ilgili sürprizlere bu hafta açık olun. Özellikle ikilemde kaldığınız, karar veremediğiniz eril enerjiyle ilgili her ne varsa bu hafta sevgili dişil kolektifim artık bunları bir karara bağlıyorsun, netleştiriyorsun ve eril enerjiyle ya herru ya merru, ya tevam ya tamam ya devam konusunda bir karara varıyorsun. Bu arada tamam ve devamı nasıl birleştirdim? Tavem, tavem. Değişik bir şey oldu. Neyse. Evet sevgili dişil enerjiler, benim minnoş kelebeklerim, bu hafta siz dolu dolu bir aşk yaşıyorsunuz. İşte bu tutulmanın etkisi sizi kalben bayağı bir etkileyecek. Libidonuz bir kere çok yükselecek. Eril enerjiyle ilgili deli gibi böyle bir iletişim arzusu içerisinde olabilirsiniz. Eğer iletişiminiz yok ise de zaten o iletişime geçeceksiniz. Çünkü inanın bu arzunuz tek taraflı değil. Eril enerjinin de sizi arzuladığını, sizinle iletişim haline geçmek istediğini bir şekilde bazı bahanelerle, işte ikiyüzlülükle öyle bir şeyleri uydurarak, işte ay işte şunu soracaktım, bunu soracaktım, şöyle olmuştu, böyle olmuştu gibi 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 bahanelerle böyle size gelmesi bu hafta mevcut da var. Daha da güzeli, daha da güzeli 24 Ekim 30 Ekim aralığında Bakın en önemli olay ne biliyor musunuz? Siz eril enerjiden muhteşem bir karşılık alacaksınız. Ama maddi ama manevi bir konuda size bir iyilik ya da bir lütufla gelecek. Özellikle çevrenizde sizi zor durumda bırakan, zorluk yaşatan olaylara, insanlara ya da durumlara karşı sizi böyle bir himaye altına alıp böyle bir koruma olayını göreceksiniz eril enerjide. Bu da sizi inanılmaz mutlu edecek ve bu hafta eril enerjiyle bağlantılı hangi konuda sıkıntı yaşadıysanız, işte davranışları sizi gerebilir, strese sokabilir, sinirlendirebilir ama bunların olmayacağı, iyileşmeye gideceğiniz, ay bu hafta buna ne oldu? Gerçekten artık ben de oh rahatladım, bunu boşuna düşünüyormuşum, boşuna stres yapıyormuşum, üzülüyormuşum diyeceğiniz bir haftaya hazırlanın bakalım. Şimdi geldik eril enerjilere. Şimdi eril enerjiler bu hafta özellikle sizinle bağlantılı, yani benim dişil kolektifimle, minnoş kelebeklerimle bağlantılı bazı fırsatlar yaratmaya bakacak. Özellikle bu fırsatları niçin yaratacak? Çünkü dişil enerjiyi üzdüğü, dişil enerjiyi kırdığı konularla ilgili kendi içinde yaşadığı vicdan muhasebesinde bazı pişmanlıkları olduğu için hala dişil enerjiyle olan bağlantısını, bağını, yani sen bende hala bir can bağı ve gönül bağı taşıyorsun ve ben sana bunu ispat etmeliyim amacıyla bir harekete geçecek ve bir değişim ve başkalaşımla dişil enerjiye bir harekete geçecek kesinlikle ve kesinlikle. Bakın içinde 7 olan bir zaman veriyorum size. 7'li bir zaman, bakın bu bir 7'li zamandır. Şöyle ispat edelim 7'yi. Hem de burada bir 2 var. Gördüğünüz gibi 2 ve 7. Şöyle yan yana koyduğumuzda da 27 oluyor zaten. Ben de ne diyorum size? 27'li bir zaman diyor. Yani ayın 27'si diyorum. Ayın 27'sine bir bakın ya da ikili ve yedili saat dilimlerine bakın. 24-30 Ekim haftasında sizi arayacak, sizi yazacak, size yazacak ya da burada sizi düşündüğünüzü ima eden ya da sizi düşündüğüne dair bir hareket, bir tavır, bir davranış içerisinde bulunacak. Bakın ayrı, dargın, kırgın, küs de olsanız hala aklı, kalbi, düşünceleri sizde. Evet.
Şimdi burada özellikle bu hafta eril enerji son derece anlayışlı ve hizmetkar bir şekilde dişiline yaklaşırken aynı zamanda anlama ve öğrenme. Benim arkamdan kim ne konuşmuş, kim ne yapmış, kim ne iş çevirmiş ya da ikimizle bağlantılı ortak tanıdıklarınız varsa eril diyor bunu. İkimizle bağlantılı işte kim ne konuşmuş, kim ne iş çevirmiş, neler, ne dolaplar, ne söylemler dönmüşse ben bunların hepsini öğrendim. Gel şimdi karşıma tık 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 tık, bak ben bunları bir sereyim sana da. Sen de bir öğren, bak neler olmuş neler dönmüş diyerek sana gelecek sevgili dişil kolektifim. Bak karşılıklı gelip ciddi ciddi bir konuşma yapmayı seninle düşünüyor. Çünkü şu iki kart zaten muhteşem iki kart biliyorsunuz. Sizinle gerçekten belki de ciddi bir yola gitmek adına ya da işte ne kadar takıntı yaptığını bazı konularda ya da sizinle ilgili de ne kadar saplantılı olduğunu bir şekilde size ifade edecek. Hatta burada özellikle belki de adı konmamış bir şeyse ilişkinize bir isim koymak isteyebilir ya da sen evet bu konuda ısrarcı davranıyorsun ama bak bu yüzden beni boşu boşuna savurup atma hayatından. İşte bak benim bazı şeyleri çözmem gerekiyor çünkü burada seninle yapacağı bu konuşmadan sonra bir yola çıkacağını da veriyor. Çünkü burada mecburi bağı olan insanlar, yine durumlar ya da olaylarla ilgili, hani hep diyorum ya siz kendinize göre alın burada. O ne varsa o mecburi bağı olan olaylar ya da insanlar bunları çözüm yoluna gideceğini ve bu hafta çözmek için de ciddi bir efor sarf edeceğini bizzat göreceksiniz. Şimdi bakalım ortak ilişki kartımız ne diyor? Ay ama bu kadar olur. Aa, bakar mısınız? Muhteşem bir ortak ilişki kartı kapıyla geldi. Şimdi burada bir seçim yapmak zorunda kalınacak her iki taraf içinde ve burada o eşikten geçtiği anda hayatınız değişecek. Ve ben bakın işte hep diyorum ya enerji bu, enerji bu dediğim bu işte. Ben kendi bakımımda yani kendi kartlarımla direkt ne dedim size? Bir seçim yapmak zorunda. Siz ne dedim dişil kolektifime? Ya herru ya merru, ya tamam ya devam dedim. Hatta kelimeleri bile karıştırdım ve aynı şekilde eril enerji için aynı şeyi söyledim. Mecburi bağı olan bir şeylerden kurtulabilmek adına mücadele edecek dedim. Ve gelen ortak ilişki mesajına bak. Bir seçim yapmak zorunda kalmak. İşte olay bu. Evet, geldik sevgili dişil enerjilerin konuşturma kartlarına.
Bakalım konuşsun dişil kolektifim, konuşun dişil kolektifim. Bakalım ne diyorsun? Diyorsun ki şimdi benim ruhum evrim geçiriyor. Ben kalbimi senin sevginle keşfettim. Her ne olursa olsun ben yaşamın kendisiyim. Kanımla canımla senin ruhunun da evrimindeyim. Ve seni başka biriyle görmek çok canımı acıtır. Eğer varsa da böyle biri canı acıyor da olabilir diyor dişil enerji için. Ve son olarak diyor ki sevgili dişil kolektifim, ben biraz da kendimi yaşamak istiyorum, anlıyor musun diyor. İşte o kararsızlığını buraya da yansıttı hemen dişil enerji. Bakalım aman aman da aman. Aman da aman. Ay şu kartın enerjisini lütfen alın. Lütfen sevgili dişil kolektifim, özellikle dişil kolektifime sesleniyorum. Eril enerji size ne diyor? Bakın, bakın size eril enerji ne diyor? Ben burada ne dedim? Bak, ben burada ne dedim? İlişkiyi adını koyacak dedim. Evet, ruhumu derinleştirdiğin, hayatı damarlarımda hissettirdiğin, senin varlığına kendini keşfeden ruhum, ruhunla dans etmek istiyor. Benimle evlenir misin diyor ve hemen akabinde diyor ki birlikte olmanın ne kadar zor olduğu umurumda değil. Evet, biz birlikteyken zorluklarla savaşıyoruz. Bak yine savaşıyor da zaten ama hiçbir şey senden ayrı olmaktan daha zor değil derken, evet, yüreğimin bak işte al iki tarafında kararsızlığı şu desteden geldi. Bakar mısınız? Hani dedim ya, burada eşikten geçtiği anda o hayat değişiyor. Burada dişil enerji diyor ki ben biraz diyor kendimi yaşamak istiyorum derken eril enerji de diyor ki yüreğimin beni götürdüğü sokaklarda karşıma hep sen çıkıyorsun diyor. Yani eril enerji alıp kafasını gidiyor bir yerlere ama işte oraya gidiyor, buraya gidiyor ya da türlü actionlarla, hobilerle kafasını dağıtmaya çalışıyor ama nereye giderse giderse gitsin o kafasının içindekiler de onunla birlikte gidiyor. Ya işte böyle. Evet canım gönül dostlarım, bu haftada eril ve dişili için gelen mesajlar bunlar idi. Her birinize tekrar sağlıkla, sıhhatle, huzurla, mutlulukla, sevgi ve aşk dolu bir hafta temenni ediyorum. İnşallah her şey hepinizin gönlünce ve kalbince olsun. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.